Üç akçe. Git babandan akçe al bre yiğit. Evet, evet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed.
Şöyle burası tam bir şehir gibi lan. Osmanlı şerbeti ha. Selamun aleyküm. Evet, ziyarete geldiğiniz zaman aç kalmazsınız. Yiyip içebileceğiniz mekanlar mevcut. Şimdi biraz daha tarihte ileri doğru gidiyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, şu bölümde Cengiz Han Obası şu anda ziyarete kapalı. Şu yukarısı da Bursa olacak. Evet, şu an tadilatta olan arena. Evet arkadaşlar, şu an Söğüt'teyiz.
Söğüt benim şehrimdir. Ziyarete gelmeden önce benden izin isteyeceksiniz.
Şöyle her tarafını göstermek istiyorum. Şöyle yavaş yavaş Caner, şöyle. Söğüt'ün her tarafını görmek istiyoruz. Daha doğrusu göstermek istiyorum. Orada adamlar uyuyor. <laughs> Gel. Evet, burası mescit. Gel. Gel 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 mescide. Ayakkabımızı çıkarıp girelim. Evet, burası şu anda kullanılan bir mescit yani. Birazdan öğle namazını burada kılacağız. Evet, burası mescit. Atlıyı çek, atlıyı. Evet, evet, bak orada kediler var, gel gel. Az benden orada çık. Lan alta gitti lan. Gel pis pis pis. Gel. Pis, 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 pis. Kediler var lan burada. Evet, şu anda gördüğünüz gibi burası Hristiyan bölgesi mi Caner? Şu an burada tadilat şeyinde. Burada bir haç işareti görüyorsunuz. Yeni sezona hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi her şey çelikten. Bu da polyester. Gördüğünüz gibi Osman Bey'in camisi.
Ertuğrul'un yaptırdığı cami.
Ertuğrul'un yaptırdığı cami. Burada farklı bir giriş. Ha, burası da kilise. Gel kameraman amca.
Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi kilise, filmde kullanılan başrahip. <laughs> Bundan sonra İslam'a geçiyoruz arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Tövbe estağfurullah. <laughs> Gerçeğine uygun yapmışlar adamlar. Gerçi gerçeğini de bilmiyorum nasıl ama uygundur herhalde. <laughs> Gördüğünüz gibi Söğüt burası. Filmde buralar capcanlı. Aa, buralarda neler varmış. Ürkütücü ara sokaklar sanki ama. Şimdi burası tam bir şehir gibi lan.
Ne la? Osmanlı oldu.
Aa, burası dışarı açılıyor. Şehrin merkezine geldik şu anda.
Çok sert koktuğu zaman pompa yemiyor. Hayvansal gıda, hayvansal, hayvansal gıda.
Evet, yine Osmanlı'da kullanılan ocaklar. Haydır Allah, haktır Allah. Şöyle gezelim mi? Evet. Kantar. Yukarıdan çek. Kantar hala çalışıyor. Fiyatta terazi. Evet, şurada nevresimci mi diyorlar? Çaputçu mu diyorlar artık? <clears throat> Ne kaliteli ürünler var. Gel vatandaş gel. Gel vatandaş gel. Evet. Şu yukarı çıkabilir miyiz canım?
İnşallah başımıza bir şey gelmez. Ha, burası düz bir yer. Balkon gibi. Güzel. Burada güzel çay içilir. Film çekilirken oraya çıkıp çay içeceğim. Evet, yine bir kilim dokuma tezgahı. Kilim dokudum. Burası da tadilatlı olan bir konak. Gezerken bile yorulduk ha. Şu yukarı çıkalım bakalım. Güzel odalar var, güzel odalar.
Pazara gidiyor musun?
He?
Hanlı pazara.
Nerede Hanlı Pazar?
Reklam
İçerisi mi?
He.
Hı hı.
Girmedik, şimdi gireceğiz.
Gidiyor.
Evet. Buradan manzarayı al kameraman.
Yok. Hızlıdım. Daha önce götürdüm abi da. Götürmeye gidelim.
Burası da Çanakçı mı oluyor? Çanakçı pazarında deri satarım deri. Gördüğünüz gibi. Gel içeriği çek Caner Bey. Gördüğünüz gibi küpler, çanaklar halen duruyor. Hanlı Pazar nerede?
Girişi bura.
Evet, şu anda Hanlı Pazar'a giriyoruz.
Bilmiyorum, bu kapıyı elleme, bozuk.
Bu etler bozulmayan et. Hiçbir zaman bozulmaz. Bu tavuk da ne lan bu, hindi mi? Evet, kazanlar
Tavuk olamaz, tavuk.
ne güzel yemek pişmiş. Üç akçe. Git babandan akçe al biraz yiğit. <laughs>
Ya. <laughs> Giriş şurada, Anlı Pazar'ın girişi. Kapısına girdik. İçi şura.
Evet, Hanlı Pazar'ın şurası at bağlama bölgeleri. Burası da hanın içine giriyoruz şu anda.
Burada zindan gibi bir şey var.
Evet, burada da zindan gibi bir şey var. Hmm. Adam burada korkar. İşte burası da Hanlı Pazar. Gel Caner.
Muhteşem değil mi?
Güzel olmuş.
Şey çekeceğini.